Bu meditasyon, üçüncü gözünüzü açmanıza ve içsel farkındalığınızı artırmanıza yardımcı olacak bir spiritüel deneyimdir. Lütfen meditasyon yaparken rahat bir pozisyonda oturun veya yatarak başlayın. Gözlerinizi kapatın ve nefesinize odaklanın. Meditasyon süresince rahatsız edilmeyeceğinizden emin olun. Nefes alın, düşüncelerinizi zihninize getirmeden yavaşça ve derince nefes alın. Nefes alırken karnınızı şişirin ve nefes verirken karnınızı düzleştirin. Yavaşça birkaç kez derin nefes alın ve bedeninizin rahatlamasına izin verin. Zihninizi bir gözünüzün alnınızın ortasında olduğu ve göz kapaklarınızın arkasından hafifçe parladığı bir yer olarak görselleştirin. Bu üçüncü gözünüzün merkezi ve spiritüel farkındalığınızın anahtarıdır. Üçüncü gözünüzde bir ışık huzmesi görselleştirin. Bu ışık huzmesi, saydam ve sakin bir biçimde parlak bir mor veya indigo renkte olabilir. Bu ışığın size pozitif enerji ve aydınlanma getirdiğini hissedin. Üçüncü gözünüzün kapalı olduğunu ve üzerinde bir perde olduğunu hayal edin. Şimdi bu perdeyi yavaşça kaldırın ve üçüncü gözünüzün ışığa maruz kaldığını hissedin. Bu ışığın sizinle bütünleştiğini ve zihinsel algınızı artırdığını hissedin. Üçüncü gözünüzü açtığınızda, içsel farkındalığınızı kullanmaya başlayın. Zihninizdeki düşünceleri, duyguları ve hisleri fark edin, ancak onlara bağlanmayın veya değer yargılamalarında bulunmayın. Sadece izleyin ve gözlemleyin. Üçüncü gözünüzü açarken, kendinize güçlü ve spiritüel bir mantrayı tekrarlayabilirsiniz. Örneğin, ben aydınlanmışım ve içsel bilgeliğimle uyum içindeyim gibi bir mantrayı kullanabilirsiniz. Bu mantrayı sessizce veya zihninizi susturmak için tekrarlayın. Meditasyonun sonunda, üçüncü gözünüzü kapatın ve bu deneyimi için teşekkür edin. İçsel farkındalığınızı günlük yaşamınıza taşımak için gözlerinizi açın ve yavaşça geri dönün. Bu meditasyonu düzenli olarak yaparak, üçüncü gözünüzün açılmasına ve içsel farkındalığınızın artmasına yardımcı olabilirsiniz.